Tüm dünya mücadele ediyor. Ülkemizde de bu mücadele bütün hızıyla sürüyor. Ülkemiz hakikaten başarılı bir mücadele yürütüyor. Bunu açıklıkla ifade edelim. Süreci çok iyi yönetti ülke olarak. E, çeşitli tedbirler aldık, e, kurallar koyduk, bunları uygulamaya çalıştık. Geldiğimiz noktada bu süreç ama bitmiş değil. E, henüz salgın bitti, normal hayatımıza dönelim, herkes istediği gibi hareket etsin deme noktasında değiliz. E, yapmamız gereken e, bu süreçte, yani bazı yasakların kaldırılıp e, yeni normal dediğimiz düzene geçildikten sonra yapmamız gereken al, biz, bizim tarafımızdan alınan bazı kararlar var. Hıfzıssıhha Kurulumuz, Pandemi Kurulumuz, bu kararlara mutlak surette uymamız gerekiyor. E, hepiniz maskelisiniz, bu çok sevindirici, güzel. E, mesafemizi de koruyalım. Özellikle mesafe konusuna da dikkat edelim. Düğün gibi, nişan gibi merasimlere çok dikkat edelim. Kurallara uygun şekilde izin verilenler e, mutlak surette yapılsın. Kurallara riayet edelim. E, aksi takdirde bize maalesef hastalık olarak dönüyor. İlimizde tabii e, şöyle ifade etmek daha doğru sanıyorum. E, İstanbul gibi, Ankara gibi, Kocaeli gibi, İzmir gibi büyük şehirlerde Karslı hemşehrilerimiz çok sayıda var. Zaman zaman bunlar yaz ayının da etkisiyle tabii ki şehrimize geliyorlar. Yakınlarını, akrabalarını ziyaret ediyorlar. Bu ziyaretlere dikkat edelim. Özellikle köylerde de bunlara zaman zaman rastlıyoruz. Yani bir hoş geldin deme, bir işte yeni gelen kişiye e, birlikte olma, onu görme adetimiz var. Bu çok güzel bir adetimiz, çok güzel bir gelenek ve göreneğimiz ama bulunduğumuz e, konjonktür böyle bir konjonktür değil. Yani olabildiğince birbirimize e, yanaşmayalım, mesafeyi koruyalım. Bu tür e, faaliyetleri, ziyaretleri biraz erteleyelim ya da usulüne göre yapalım. Ziyaret ediyorsak mesafemizi koruyarak, işte maskemizi takarak ve hijyen kurallarına, temizlik kurallarına da uyarak yapalım. E, iki tane şu an itibariyle normal serviste yatan hastamız var. Bunun dışında yoğun bakımda ya da entübe ettiğimiz hastanın bulunmaması ilimiz açısından çok sevindirici. Ama ama inanın e, özellikle il dışından gelen vatandaşlarımız geldikleri hangi noktadan geldiklerini Ee, orada e, bulundukları organizasyonlar, faaliyetlerde belki de bu mikrobu alıyorlar ve şehrimize taşıyorlar. Onun için e, bu vatandaşlarımıza karşı çok dikkatli olmamız lazım. Onların da geldikleri zaman ailesinde, ilişkilerinde çok dikkatli olmaları lazım. Bir mesafeli şekilde biraz e, hayatımızı sürdürmemiz lazım. E, biliyorsunuz zaman zaman karantina tedbirleri uyguluyoruz. Köy karantinaya alıyoruz. on dört gün boyunca girişleri çıkışları yasaklıyoruz. Bu tabii oradaki vatandaşımızın özgürlüğünü kısıtlıyor elbette. Ama bu bizim bu bulaşıcı hastalık riskinin daha fazla yayıl-, yayılmasını önlemek için aldığımız bir tedbirdir. Eğer bu tedbiri almaz isek hastalık daha fazla yayılabilir. Yani belki bir kişi pozitif vaka var ama ondan diğer köyde yaşayan vatandaşlara, e, yayılması çok mümkün. Çünkü çok hızlı yayılan bir virüsten bahsediyoruz. E, o nedenle hepimizin dikkatli olması lazım, sorumluluk alması lazım. Sizler muhtar olarak köylerdeki vatandaşlarımızın bu anlamda faaliyetlerini dikkatli izlemeniz lazım. E, kurallara uyulmaması halinde bunu mutlaka, e, gözetlememiz lazım. Gerekli yaptırımı da uygulamamız lazım toplumumuzun sağlığını korumak için. Hepinize teşekkür ediyorum tekrar.
Teşekkür ederim.